Çavuşdere e, önemli bir e, şahsiyet. Neden önemli bir şahsiyet? Kanun dönemindeki bütün bu Anadolu'dan gelen, Anadolu tarafından gelen elçilerin ya da Üsküdar Limanı'na gelen her devlet e, adamının karşılandığı protokolün başındaki şahıs da Hayrettin Çavuş. Ve Hayrettin Çavuş'un da bir merakı vardı. Üzümcülük. Ve bugün Bozcaada'dan getirttiği üzüm fidelerini bugün Üsküdar Belediyesi'nin olduğu alanlar e, ve hükümet kolu olduğu o yamaçlar boyunca dikerdi ve Çavuşdere isminin kaynağı da buradan geliyordu. Bu yüzden de Üsküdar'ın üzümü meşhurdu. Esasına baktığımızda e, bugün Bozcaada'yla Üsküdar bir noktada üzüm kardeşliği içerisinde bir kardeşliklerine mensuplar. Ve bu Çavuşdere'nin aktığı bu noktada Mimar Sinan tarafından Atik Valide Külliyesi'nin hamamı inşa edilmişti. Sebebi neydi? Biliyorsunuz eski dönemlerde hamam bir gelir noktasıydı. Çünkü temizlik Osmanlı toplumun, İslam toplumunun genel akaidiydi. Ve bu sebepten dolayı da hamamlar her zaman bir gelir kaynağıydı. Bugün Atik Valide Külliyesi'nin cami sisteminin temel gelir noktası da buradaki hamamdı. Ve bu hamamın da pek çok ismi vardı. Atik Valide Külliyesi'ni yaptıran Nurbanu Sultan'dan dolayı Sultan Hamamı, Nurbanu Sultan Hamamı, Çarşı Hamamı ki en çok halk tarafından tercih edilendi ve daha sonra Mimar Sinan Hamamı olarak ifade edildi. Bugün Mimar Sinan Çarşısı olarak ifade ediliyor çünkü biraz evvel bahsettiğimiz gibi başarılı bir restorasyonla günümüzde yeni bir fonksiyon kazandırıldı. Peki dedik ki bu fonksiyonlardan bir tanesi de bugün bir kamu bankasına hizmet ediyor. Esasında Üsküdar'ın iktisadi yapısını da çok güzel anlatıyor. E, neden? Dedik ya Anadolu'dan gelen her mal, emtia buradaydı. O yüzden de burada çok fazla kervansaraylar, hanlar mevcuttu. Bugün pek çokları var. Bugün Atik Valide Külliyesi'nin e, içerisinde yer alan ve yine bir vakıf üniversitesi tarafından kullanılan o yapılar e, buradaki han yapılarıydı. Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Külliyesi'nin önünde otobüs durakları var. İşte otobüs duraklarının olduğu yerde Fatih döneminden beri var olan bir kervansaray yer almaktaydı. O kervansaray e, bin dokuz yüz yirmi yediye kadar devam etti ve yine kervansaray olarak devam etmesi temel sebebi Üsküdar'ın bütün Anadolu'daki insan, emtia ve malın e, son bitiş noktasıydı. Yani e, Üsküdar başlangıcın ve sonun olduğu noktaydı. İşte bu sebepten dolayı da bugünkü Mimar Sinan Çarşısı'nın olduğu alan, yani şu an bulunduğumuz alan esasında bir hayvan pazarıydı. Ve bu hayvan pazarının yanında da İstanbul'un ilk otogarı hayata geçmişti. Anadolu'ya gidebilecek bütün kervanlar bu noktadan hareket ederdi. Yani hamamın hemen yan tarafından hareket ederdi ve buradan da Anadolu'ya doğru gidiş olurdu. Anadolu'dan gelen bütün kervanların da son durağı burasıydı. Bu yüzden de e, içeri bölgede, yani Çavuşdere'nin başlangıcı, yani şu anki Üsküdar Belediyesi olduğu yerde bir hayvan pazarı vardı. Develerin ve diğer hayvan türlerinin satış yeri, yeriydi orası. Buradaki ise sadece atlara ait olan bir hayvan satış noktasıydı. Çünkü taşımacılığı merkezi buradaydı. Daha sonra taşımacılık yavaş yavaş rol değiştirince bugün hamamın olduğu alan, yani Mimar Sinan Çarşısı'nın olduğu alan e, ilk otogar olarak kullanılmaya başlandı. Bütün otobüs şirketlerinin büroları hamamın külhanlıklarının içerisinde yer almaya başladı. Ve ilerleyen tarihlerde Menderes dönemindeki düzenlemelerde yeni fonksiyonlar getirildi ve burada şu an bu park olarak düzenlenen alanda bir halk pazarı kuruldu. Ve halk pazarının hemen yanında da yine o gelenek devam ettirildi. Yine toplu taşımalar, lastikli araçların e, kalkış noktası buydu. Şu an içerisinde bulunduğumuz Mimar Sinan Çarşısı, eski ifadesiyle e, çarşı hamamı ki e, orijinalde hamam olarak inşa edilmişti. Osmanlı hem mimarisini hem Osmanlı sosyal hayatını hem de iktisadi hayatını e, kendi bünyesine barındırmış bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bugün başarılı bir restorasyon örneği olarak şu an içerisinde bulunduğumuz bu yapıda çok daha harikulade bir şekilde hayata geçirmiş bir fonksiyonu var. Hemen vakıf katılımın yer aldığı şubesi, Bunun akabinde e, bir Üsküdar geleneği ve Osmanlı kültürel hayatı içerisindeki kitap geleneğinin, sahaf geleneği yaşatıldığı bir sahaflar çarşısı, hemen onun üst üzerinde yer alan bir e, bu kafe, e, kütüphaneyle, bu sahaf dükkanıyla endeksli bir kafenin oluşması ve etrafındaki meydan düzenlemesiyle beraber bugün Üsküdar'ın e, en hareketli noktalarından bir tanesi. Bu sosyal hayatı içerisinde Osmanlı'yı tanımlayabilir miyiz? Harikulade bir şekilde tanımlayabiliriz. Bir defasında hamam olarak hayata geçiren bu yapı Atik Valide Külliyesi'nin bir noktada akarıydı. Evet, peki Atik Valide Külliyesi Üsküdar için ne ifade ediyordu? Şunu net söyleyebiliriz ki Atik Valide Külliyesi'nin böyle yapısına baktığımızda e, külliyede çalışanların tamamen, e, külliye fonksiyonunun tamamen o dönemki sosyal adaletin sağlandığını görüyoruz. Nasıl bir adalet? E, bir defasında bütün bu külliyelerdeki e, genel kaide şudur. Külliyede çalışacak herkes o semtte ikamet ediyor olması. İkincisi, külliyede çalışan herkesin orada ikamet eden ailelerden birer ferdin olması gerekiyordu. Ee, yani her ailede birer tane. İşte bu yüzden de hani bu cüzler vardır ya, Kur'an cüzleri. Çok fazla olmasının temel sebebi de şudur. Her cüzün bir okuyucusu var ve her okuyucu bir aileyi geçindiriyor ve her ailede gelir düzeyi hepsi aynı. Yani bir sosyal adalet sağlanmış oluyor. Bu beraberinde neyi getiriyor? Bütün iktisadi bir dengeyi beraberinde getiriyor. Bunu Üsküdar'daki bütün külliyelerde görebiliyoruz. Üsküdar Külliyesi içerisinde Atik Valide Külliyesi'nin camisinin bütün ihtiyaçlarının bu hamam üzerinden karşılandığını görüyoruz. Bu hamamdan elde edilen gelirler caminin kandillerinden, o kandilleri yakan görevlisinin maaşından, farraşına yani temizliğini yapanından, müezzinin ve imamın gelirinden, mevlütanın gelirine kadar ve artı Ramazanlarda ve kandillerde dağıtılan bütün ihtiyaç sahiplerine iaşenin e, tamamı buradaki hamamın geliriyle yapılıyordu. Bugün de baktığımızda bir vakıf olarak teşekkül ettirilen, hayata geçirilen bu binanın bir defasında yine vakıf geleneği içerisinde devam ettiğini görüyoruz. En güzel örnek ne? Hemen bu binanın bitişiğinde hayata geçirilen Sahaflar Çarşısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.